Windows 7'deki ebeveyn denetimleri ile çocuğunuzun bilgisayarınızı kullanma biçimini yönetebilir ve ona yardımcı olabilirsiniz. Denetim masasından Parental Controls ve ebeveyn denetimleri menüsü altına ulaşabiliyorsunuz menüye. Ebeveyn denetimleri ile yapabileceğiniz aslında birçok şey var. Örneğin bir oyuna veya programa erişimi engelleyebilirsiniz. Bilgisayarı kullanabilecekleri saati değiştirebilirsiniz. Hangi programları çalıştırabileceğini belirtebilirsiniz. Hatta Windows Live aile koruması filtresi kullanarak ekstradan hangi web sitelerine girip girmeyeceğine bile karar verebilirsiniz. Windows 7'de bu işler çok basit bir şekilde yapılabiliyor. Ebeveyn denetimi kullanabilmek için bilgisayarınızı kullanan her kullanıcı için, her çocuk için bir standart kullanıcı hesabı olması gerekiyor. Bunun yanında bilgisayar yönetici olan kullanıcıların bir parolaya sahip olması gerekiyor ki standart kullanıcılar yönetici kullanıcı adıyla bilgisayara girip ayarlarda değişiklik yapamasın. Şimdi biz daha evvelden kullanıcı yaratmıştık fakat çok basit olarak yeni bir kullanıcı nasıl yaratılır ona da hemen bakalım. Kullanıcı hesapları bölümüne geliyoruz denetim masasından. Burada başka bir hesabı yönetin menüsüne gireceğiz. Burada yeni bir hesap oluştur diyoruz. Örneğin öğrenci 2. Oluşturduğumuz yeni hesap türü üzerinde ebeveyn denetimi istiyorsak onu mutlaka standart kullanıcı yapmalıyız. Yeni oluşturduğumuz kullanıcı öğrenci 2. Bunun için bir parola oluşturalım hemen. Parola oluşturalım. Parola da oluşturduk. Kullanıcı yönetimindeki işimiz burada bitti. Tekrardan denetim masasına gelelim. Küçük simgeler görünümüne gelip Parental Controls ya da ebeveyn denetimleri. Evet, burada çocuk, öğrenci, öğrenci 2 şeklinde bizim 3 tane standart kullanıcımız var. Şimdi çocuk kullanıcısı için bir denetim şekli ayarlayalım. Ayar yapmak istediğimiz kullanıcının üzerine tıklıyoruz. Karşımıza gelen menüde aslında her şey çok anlaşılır. Denetimleri açıyoruz buradan ve karşımıza Windows ayarları ile ilgili 3 tane seçenek çıkıyor. Örneğin zaman sınırlamaları yapalım ilk başta. Mavi olan kutular engellenen, beyaz olan kutular izin verilen saatleri belirtiyor. Örneğin pazartesi günleri akşam 6'ya kadar ve 9'dan sonra bilgisayar kullanmasını istemiyoruz. Salı günü 5 ile 22 arası olsun. Perşembe günü olmasın. Ya da belirli saatlerde izin verilsin. Çocuğunuzun geceleri bilgisayarla uğraşmasını istemiyorsanız gece erişimi kapatabilirsiniz. Gibi. Bu ayarları siz artık kendiniz uygun olan saatler için yapabileceksiniz. Biz de bu sistemi kullanacağımız için deneme yapmak için birazdan Cuma günü boş bırakalım. Cuma günü sistem tamamen kullanılabilsin. Tamam diyoruz. Zaman sınırlamalarını ayarladık. Yapabileceğimiz ikinci şey hangi tür oyunları oynayabileceği. Artık oyunlar bir derecelendirme sistemine sahip. Çocuk oyun oynayabilir mi seçeneği var. Buna evet derseniz oyun oynayabilir. Hayır derseniz oyunları oynayamayacak. Biz evet diyelim. Derecelendirmeleri ayarlayalım hemen. Çocuğunuz hangi tür oyunları oynamasını istiyorsanız buradan seçeneklerden onu seçebilirsiniz. Biz herkes seçeneğini seçelim. Örneğin oyunlardaki içeriğe göre de oyunları iptal edip çalıştırabilirsiniz. Burada birçok parametre verilmiş. Bunları seçerek örneğin alkol kullanımı, alkol mesajı olan görüntülere sahip oyunları bilgisayarınızda oynatmayabilirsiniz. Windows 7 bunu engelleyecektir. Tamam diyoruz. İsterseniz bilgisayarınızda çok fazla oyun varsa sadece belirli oyunları oynamasına izin verebilirsiniz. Ya da engelleyebilirsiniz. Bu seçeneği de yapmak mümkün. Oyun konusunu da ayarladık. Yapabileceğimiz son ayar hangi tür programları kullanılmasına izin verebileceğimiz. Normalde tüm programları kullanabilir bu kullanıcı. Fakat biz bazı programları kullanmasını istiyorsak Windows 7 ilk başta sistemdeki programları tanıyor ve size bir liste halinde sunuyor. Siz eğer örneğin hemen buradan seçelim. Örnek bir program. Örneğin Firefox yazılımının kullanılabilmesini istiyorsak şu alttaki seçeneği seçtikten sonra buradan istediğiniz programları seçtikten sonra tamama tıklıyorsunuz. Fakat biz tüm programları şu anda kullanmasını istiyoruz.
Windows 7'deki varsayılan kısıtlamalar bunlar. 3 adet. Fakat Windows Live aile korumasını da yüklerseniz sisteminize, ki bunu Internet Explorer'ı açtıktan sonra arama kutusuna Live aile koruması yazdığınızda karşınıza bir sayfa gelecek. Buradan karşıdan yükle diyorsunuz ve Windows aile korumasını sistemimize kurabiliyorsunuz. Kurduktan sonra Windows aile koruması menüsü gelecek karşınıza. Buraya geldiğinizde sizden bir Live kullanıcı adı şifresi isteyecek. Bir Hotmail veya Windows Live veya MSN adresiniz varsa bunu yazıyorsunuz ve sisteme giriyorsunuz. Biz web tarafında da kısıtlama yapmak istiyoruz. Sonra buna tıklıyoruz. Şu anda biz sadece örneğin Windows Live aile koruması öğrenci hesabını yönetiyormuşuz. Buna başka bir kullanıcı ekleyelim. Bizden kullanıcı adı şifremizi istiyor Windows Live. Bunları girdikten sonra örneğin çocuk için de denetim yapılmasını istiyoruz. İleri diyelim. Kaydet diyoruz. Evet. Windows tarafında yapacağımız işler bunlar. Peki web filtrelerini yönetmek için ne yapıyoruz? Aile koruması web sitesi var Live'in. Oraya gireceğiz. Evet. Web sayfasına giriş yaptığımızda burada yeni eklediğimiz kullanıcı burada listelenecek. Ayarları düzenle diyelim. Web filtresini 3 farklı şekilde yönetebilirsiniz. Katı, temel, özel şeklinde. Örneğin özele tıklarsanız hangi kategorilerdeki web sitelerine gireceğini seçebilirsiniz. Temele tıklarsanız sadece yetişkinlere yönelik içerik engelleniyor. Katıya tıklarsanız sadece çocuklara uygun web sitelerine girmesine izin veriliyor. Biz temele tıklayalım. Örneğin ekstradan da bazı web sitelerini siz manuel olarak engelleyebilirsiniz. Örneğin email.com sitesini engelleyelim sadece bu kişi için.
Karşıdan dosya yüklenmesini engelleyebilirsiniz. İnternet üzerinden kaydet diyelim. Ayarları temel olarak kaydettik ve yapabileceğimiz işlemler bunlar. Gayet basit. Aile koruması ekranına gelelim. Örneğin bizim daha evvel tanıttığımız öğrenci kullanıcısı için onun hesabından bir siteye giriş yapmıştık. Örneğin email.com sitesini engellemiştik. Kullanıcı o web sitesine girdiğinde ekranda engelleme sayfası çıkıyor. Fakat isterseniz yöneticinize e-mail atıp talep edebilirsiniz şeklinde bir bağlantı çıkıyor. Bu istekler size burada belirtiliyor. Sizin buna cevabınız olumlu olabilir, olumsuz olabilir. Biz reddet diyoruz. Kaydettik. Evet, web tarafında da yapabileceğiniz işlemler bunlar. Gördüğünüz gibi aile koruma filtresini ayarlamak, zamanları, hangi oyun tiplerini oynayacağını belirlemek Windows 7'de çok kolay ve bu sistem çok başarılı bir şekilde çalışmakta. Siz kendi ihtiyaçlarınıza göre bu denetimleri sıkılaştırabilir, gevşetebilirsiniz. Tavsiyemiz kesinlikle Windows Live aile korumasında ekstradan sisteminize kurmanız. Windows Live aile koruması web filtresi ile ilgili ufak bir deneme yapacağız. Biz şimdi biraz evvel ayarladığımız çocuk hesabı ile sisteme girdik. Sağ alt köşede ufak bir ikon var bildirim alanında. Bu sistemin izlendiğini belirtiyor. Simgeyi kapat diyebiliriz. Açıkta durabilir. Değişim yapmak için yönetici şifresi gerekiyor. Örneğin biraz evvel blokladığımız email.com sitesine girelim. Gördüğünüz gibi bu sayfa engellenmektedir diye bir aile koruması sayfası çıktı. Burada yapılacak şey isteğinizi e-postayla gönderin seçeneği olacak kullanıcı için. Ve bu bize talep olarak yöneticilere iletilecek. Biz onaylayabiliriz, reddedebiliriz. Evet, sistem başarılı bir şekilde çalışıyor.